Sevgili 2023 yılı insanları. Ben Friedrich Nietzsche, insan hayatının anlamı, insanlık tarihinin ve kültürünün temelleri hakkında yoğun bir şekilde düşünen bir filozofum. Sizlere tarihten bir mesaj gönderiyorum. Belki de benim filozofluğumun öğretilerini anlayabilir ve bugünün dünyasına uygulayabilirsiniz. Benim düşüncelerim, yaşadığım dönemde büyük bir direnişle karşılaştı. İnsanların pek çoğu, anlamsızlığı, hayatın anlamsız olduğunu, Tanrı'nın ölü olduğunu ve insanlığın kaderinin boşluğa mahkum olduğunu kabul etmek istemediler. Ancak, benim felsefeme göre, hayatın anlamını kendimiz yaratmalıyız. İnsan, amacı olmayan bir şeye karşı mücadele etmez diyorum. Bu nedenle, hayatın anlamını kendimiz oluşturmak zorundayız. Bunu yaparken, bireysel özgürlüğün önemini vurguluyorum. Bireysel özgürlük, insanların kendi hayatlarını nasıl yaşayacaklarına karar vermelerine izin verir. Ancak, bu özgürlüğün doğru bir şekilde kullanılması gerekir. Bu nedenle, bireylerin güçlü ve özgür olmalarını teşvik ediyorum. Çünkü sadece güçlü insanlar, hayatın anlamını kendileri için yaratabilirler. Ayrıca, benim felsefem, insanların hayatta gerçek anlamı bulmaları için acıyı da kabul etmeleri gerektiğini savunur. Korkunç şeylerin üstesinden gelinir, çünkü bu bizi güçlendirir diyorum. Acı çekmek güçlü insanları daha da güçlü kılar ve hayatın anlamını bulmalarına yardımcı olur. Son olarak, benim felsefemde önemli bir kavram da, eternal recurrence, yani bengi dönüş kavramıdır. O hayatın sonsuz bir döngü olduğunu, aynı anların sonsuz tekrarlandığını ve bu nedenle hayatın her anını önemsememiz gerektiğini savunur. Anlamsızlığın yerine, hayatın her anının önemli ve değerli olduğunu kabul etmemizi sağlar. Bu nedenle, benim tavsiyem, hayatın anlamını kendiniz için yaratmanızdır. Kendi özgürlüğünüzü kullanarak güçlü bir birey olun ve acıyı tabanlı değerlerin sizi köleleştirmesine izin vermeyin. Her zaman, kendi kendinize sorun, bu değerler benim için neden önemli? Ve sonra kendinize şunu sorun, ben kendim için hangi değerleri yaratmak istiyorum? İnsan, kendi değerlerini yaratmadığı takdirde, toplumun kabul ettiği değerlerin esiri olur. Toplum, insanı sıkıştıran, onu kısıtlayan ve onun özgürlüğünü kısıtlayan bir yapıdır. Bu yüzden ben, üst insan kavramını geliştirdim. Üst insan, toplumun kurallarına uymayan, kendi değerlerini yaratan, güçlü ve özgür bir insandır. Sizler de kendinizi üst insan olarak görmeli ve hayatınızın anlamını kendiniz için yaratmalısınız. Kendi özgürlüğünüzü kullanarak, kendinizi güçlü bir birey olarak gösterin ve hayatınızı acıyı azaltacak şekilde yaşayın. Ayrıca, insan hayatının anlamını ararken, sanatın önemini de göz ardı etmemelisiniz. Sanat, insanın hayatını anlamlandırmasına yardımcı olur. Sanat, insanı güçlendirir ve onun ruhunu besler. Sanat, insanın kendisini ifade etmesini sağlar ve onun özgürlüğünü korur. Sonuç olarak, benim tavsiyem şudur, kendi özgürlüğünüzü kullanın, kendiniz için değerler yaratın ve hayatınızı acıyı azaltacak şekilde yaşayın. Ayrıca, sanata zaman ayırın ve onunla ilgilenin. Böylece, kendinizi güçlü bir birey olarak gösterirken, hayatınızın anlamını da bulabilirsiniz. Saygılarımla. Friedrich Nietzsche.